Herkese merhaba. Bu videoda YouTube'da abone olduğumuz kanallardan gelen bildirimleri nasıl kapatabileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak ekstra ayrıcalıklara sahip olabilirsiniz. İşleme başlamak için YouTube'u açıyoruz. Uygulama açıldıktan sonra sağ altta bulunan profil fotoğrafına dokunuyoruz. Açılan ekranda sağ üst taraftan ayarlara giriyoruz. Daha sonra bildirimler seçeneğine dokunuyoruz. Son olarak abonelikler ayarını kapalı hale getiriyoruz. Bu sayede aboneliklerden gelen bildirimleri kapatmış oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.